Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Her gün uyandığımızda ve yataktan kalktığımızda teknolojinin ve oyun dünyasının ilerlediğini görüyoruz. Bu haftaki güncelleme notlarına baktığımız zaman oyunlara harika güncellemeler ve yeni alternatif oyunlar çıkmaya başladı. Bu alternatif oyunlar sırasında Delta Force'u görüyoruz ve eski zamanlarda bildiğiniz gibi Delta Force'un oyun dünyamızda harika bir yeri vardı. O zamanlar tabii ki de yaşım küçüktü ve Delta Force'u çok iyi bilir, çok iyi oynardık. Ki abilerimizden de görürdük, oturur izlerdik. Ve Delta Force şu anda oyun dünya piyasasına harika bir giriş yaptı ve bu haftaki haberlerde güzel oyun olarak nitelendirebileceğimiz ve Steam üzerinde oynayabileceğiniz alfa testine hak kazandığım Delta Force'a bakacağız. Fortnite kanadında muhteşem bir güncelleme var ve Fortnite Fall Guys'la büyük bir anlaşma yaptı. Fortnite bütün oyunları kendi üzerisinde barındırmayı çok seven bir oyun ve Epic Games artık bütün oyunları satın alacak gibi gözüküyor. Yeni gelen güncelleme ile birlikte Fortnite'a mini event dosyası eklendi ve Megalodon tarafında büyük bir savaş sürecek ve diğer sezonda Marvel'ı hep birlikte göreceğiz. Valorant üzerine baktığımız zaman Valorant'ta Hertz ekranınıza mukabil olarak F P S'deki yırtılmaların düzeltildiği söyleniyor ve Nvidia üzeri tabanlı kartlarda da Valorant'ta özellikle yüz kırk dört hertz ve üzeri ekranlarda bazı gecikme sorunlarının çözüldüğü ve mermilerin gittiği noktadaki değişiklikleri bugün siz değerli kardeşlerimizle birlikte göreceğiz. Ama bunları yapmamız için tabii ki de bizim donanımsal anlamda da güçlü olmamız gerekiyor. dört bin yetmiş Ti gibi bir ekran kartım var ve M S I'ın muhteşem ekranıyla bugün siz değerli kardeşlerime bu güncellemeleri göstereceğim. Açıklama kısmına koymuş olduğum linkten M S I'ın bu ürününü güvenilir bir şekilde satın alabileceksiniz. yirmi yedi inç özelliğine sahip olan bu ekranda iki K çözünürlük bulunuyor ve en önemli özelliklerinden bir tanesi yüz seksen hertz olması. yüz seksen F P S'de oyunları akıcı bir şekilde oynayabileceksiniz. Özellikle hıza dayalı oyunlardaki Delta Force, Fortnite gibi oyunlar hıza dayalı oyunlardır. Bu ekran biçilmez bir kaftan olacak. Gecikme oranı bir milisaniye olan bu ekranda gerçekçi renkler hakim ve oyundaki o gerçekçi renk temasını hepiniz görebileceksiniz. Gece görüşü modu sayesinde Night Vision On ve Night Vision Off şeklinde modlama yapabiliyorsunuz bu ekranda. İster tüm ekran, ister görüntünün yalnızca bir bölümü karanlık olsun, dünyanın ilk akıllı siyah ayarı, yani karanlık bölgelerdeki detayları otomatik olarak aydınlatıyor. Bu mükemmel bir olay. Bu teknolojiyi de kardeşlerim ekranda beraber göreceğim. İnanın ben de ilk defa göreceğim bunu. Kırpışmayı önleyen anti-flicker teknolojisi var bunda. Ne demek bu? Standart monitörleri biliyorsunuz ve bu monitör ekranlarında saniyede iki yüz kez titreşiyor. Tabii ki de çıplak gözle bunu anlamanız mümkün değil. Ama gün geçtikçe her gün ekrana bakıyoruz ve bu size göz yorgunluğuna neden oluyor. Biz de burada M S I'ın E, anti-flicker teknolojisi bu kırpışma oranını büyük ölçüde azaltıyor. Biz sadece site üzerinden tanıtmayız kardeşlerim. Gittim sizin için ekranı buldum. Kutuyu sırtladım. Kargocu Muammer abiden bu kutuyu bu yaz ayında getirdim. Her beğeni bir helal olsun. Açıklama kısmına bak, linki bırakıyorum. İnanılmaz teknolojisi var kardeşlerim bu monitörün. Ben çok heyecanlıyım. Bence hiç bekletmeden kuralım. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Hop, monitör karşımızda. Gördüğünüz gibi evet, monitörü kurdum kardeşlerim. Hatları çok güzel. Gaming özelliğini göreceğiz şimdi. Evet, şunu yapmazsak olmaz. Dur bakayım, nereden çıkıyorsun sen? Dur dur, hadi hadi hadi. Delta Force'u merak ettim, deneyeceğim. Delta Force'u merak ettim, deneyeceğim de çıkmıyor. Çıkıyor. Evet, hadi bakalım. Şöyle M S I yuvasından bir çıksın bakalım. Şimdi hiç bekletmeden dört bin yetmiş Ti ile ekranımızı bir buluşturalım. Bir buluşsunlar bakalım. Kardeş kardeş nasıl özellikleri var M S I monitörünün, hep birlikte görelim. Monitörümüzü kurduk. Evet. Abisiyle buluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel ve geçen günlerde bir monitör daha tanıtmıştım M S I'ın. Hani size demiştim ya böyle içten curved değil de dışa doğru diye. Hakikaten öyle. Yani monitörün orta bölgesi birazcık daha size doğru bakıyor. Sol ve sağ kısmı arkaya doğru bakıyor. Şimdi siz bunu videoda anlayamıyorsunuz tabii ki de ama şöyle yan gösterdiğim zaman anlayacak mısınız bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Birazcık böyle ekranın iç tarafı tam dışa doğru tasarlanmış. E, ayaklık stand bölümü de çok güzel. Hakikaten mükemmel. Şimdi tabii ki de hep birlikte ayarlamalara bakacağız. Şimdi biz M S I monitöründe ne demiştik? Buradaki renk ve özellikle siyah ortamlarda, yani O L E D ekranlarda biliyorsunuz ki kardeşim siyah ortam tamamıyla siyah oluyor. Yani odanız kapkaranlık olabiliyor bu teknolojiyle. Ve şu an M S I'nin bu ekranında karanlık yerlere aydınlık yapabiliyoruz. Ve bu da sizleri oyunlarda tabii ki de bir adım öteye atıyor. Şimdi bugün oyun piyasasına çıkmış Delta Force'u hep birlikte M S I'nin ekranıyla birlikte bir F P S shooter oyunu oynayacağız. E, hem Delta Force'u göreceğiz hem de ekranın özelliklerine hep birlikte bakacağız. Ama bir olay var. O olay nedir? Her monitörü aldığınız zaman yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. Geldiniz. Burası benim Discord'um. Görüntü ayarlarına geldiğimiz zaman bakın monitörümüzü iki K'ya aldık. Gelişmiş görüntü ayarlarına girip buradan yüz seksen hertz'i seçeceğiz. yüz seksen hertz'i seçtiğimiz zaman zaten mouse'un da şöyle hareketinden anlayabiliriz. Benim diğer ekranım iki yüz elli hertz M S I monitörü. Ama tabii ki de teknoloji anlamında bu ekran daha güzel. Şimdi artık gözümüz iki yüz elliye alışınca diğerleri birazcık farklı geliyor. Şimdi hiç bekletmeden oyunumuza geçelim mi? Bence geçelim ya. Oyunumuza giriş sağladık kardeşlerim. Şöyle ekranı bir düzeltelim.
Evet, ekranımızı düzelttik. Şimdi Delta Force yeni çıkışını gerçekleştirdi ve bu güzel yeni ekranımla birlikte oynamakta bize artı bir avantaj sağlayacak. Evet, şimdi sizlerle birlikte ben settings'e girelim. Şu an alfa, çok bug'lar var. Yani güncelleme tabii ki de gelecek arkadaşlar oyuna, bilginiz olsun. Ee, ben bunu e, raporlarda, işte güncelleme notlarında vesaire orada gördüm. Yazan çok fazla kişi var. Grafiğe geldiğimiz zaman kardeşlerim hemen full screen modumuzu alıyoruz ve iki K çözünürlükte arkadaşlar oynayacağız. Oto yapmamız yeterlidir. Zaten yüz seksen kare hızını bize verecek mi vermeyecek mi onu bile bilmiyoruz. Çünkü oyun bug'lı olabilir. E, <laughs> hep birlikte göreceğiz. E, şimdi ince detaylarımız var. Birazcık daha arkadaşlar şeyi arttırmak istiyorum. Apply diyelim. Evet, F O V ayarı bizim için önemli. Şimdi bilmiyorum açı ne kadar e, değerli. Biz e, klasik olarak bir bırakalım. Olmadı birazcık daha geriye tabii ki de çekeceğiz arkadaşlar. Evet, bütün ayarlarımız extreme ayarlarda e, bu şekilde gireceğiz. V-Sync kapalı. E, ince detaylar, ayarlamalar tam sürüm çıktığı zaman zaten yapılacaktır arkadaşlar. Motion Blur'da kapatıyoruz. Apply deyip oyuna gireceğiz. Oyunun tarzı nasıl? Farklı bir oyun dünyasını bize yansıtmışlar. Loadout bölümünden bütün silahlarınıza level basabiliyorsunuz arkadaşlar ve operatör bölümü var. Operatör bölümünde herkesin bir yeteneği var. Klasik e, bir F P S oyunu. Yani biz bunu özellikle Uplay ile Ubisoft camiasında daha çok görmüştük. Escape modları da var. İşte tanklarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Ama önemli olan oynanış tarzı. Bakalım oynanış tarzı nasıl olacak? İleride Ranked modu geliyormuş. Rütbe kasabileceksiniz. Ranked kasabileceksiniz. E, onun öncesinde tabii ki de silahlarınızı kasmanız gerekiyor.
Get ready.
Abi şu abiyi beğendim.
Time to bust out some reps.
Bu abiyle girelim. Oyun nasıl arkadaşlar? Yani oyun harbiden güzel gözüküyor ya. Fena değil. Cidden fena değil. Ekranımıza çıplak gözle baktığımız zaman ki bunu videoda bilmiyorum anlayabiliyor musunuz? Anlayabilecek misiniz? Bunu tam kestiremiyorum ama cidden e, mükemmel. Harika bir ekran. E, ayarlamalar da adına gördüğümüz üzere şimdi şuradan mesela basit bir ayar yapabiliriz. Atıyorum F P S, bak şimdi. İzle. Şuradan game modumuz var bizim.
Our reinforcements are in position. Secure the sector.
Evet, F P S bak. Ekrandaki şöyle mesela F P S ile e, bir giriş yapalım. Evet, oyun Battlefield gibi düşünebilirsiniz.
Defend the objectives.
Bakalım.
Do not let them take this sector.
E, şu an hiçbir kasma yok. Çok güzel abim. Alabiliyorum, evet. O hissiyatı tamamıyla alıyorum ama O B S video kaydım kasarak gösteriyor olabilir. E, ikinci monitörümden o akıcılığı bakın ikinci ekranımdan görebilirsiniz. Akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorum. Bakalım. Şimdi benim için önemli olan bir oyunda ne? Silah dinamikleri, silah sesleri, gerçekçilik, his. Bunlar çok önem arz ediyor arkadaşlar.
Bizi kaldıracak yok herhalde burada. Devam. <laughs> Şuradan bir daha doğalım. Evet, iki, üç. Şunu alalım abicim. Hadi bakalım. Artık başlayalım ha.
Enemy troops assaulting objective Alpha one.
Karşı tarafta bayağı adam var. Bire. Sakin sakin sakin. Bütün birimler gelsin buraya. E ben bu ekranla şimdi sabaha kadar Delta Force oynamadım mı? Bu arada güzel. İlk e, aldığım izlenim fena değil.
Enemy has neutralized Alpha one.
Fena değil. Şimdi silah dinamiklerine bakıyoruz abi. Yani oyun piyasasına girecek bir oyun. Steam üzerinden oynayabileceğiz. Free to play. Öldü o da. Sakin de kal. Sadece tanga mı atabiliyoruz bunu? Aynen. Farkındayım.
Enemy controls Sector Alpha.
Yok ettim orayı. üç tane geldi. Orada güzel. Zevkliymiş. Cidden zevkliymiş. Böyle oyunlar biliyorsunuz birazcık e, böyle bir ya işte kanka olmuş mu olmamış mı diyebiliriz. Bu arada menü tarzı oynanış e, ve oyunun benzetebileceğimiz bir oyun varsa hoppa! Bu benim oyunum olacak büyük ihtimalle. Evet, güzel oynadık. Diğer silah dinamiklerini de denemek istiyorum.
Hold this ground and make the enemy pay.
<laughs> Bu arada bu ekranda böyle. <laughs> yüz seksen Hz çok iyi alıyorum. Kanka kaldırdın beni. Abi bir helpliyorum kanka, bir gör beni bak.
Stay in formation, stay alive.
Oyunun en iyi oyuncularındanım. Gözünü seveyim. Tamam, kurtarmayacaklar. Bu arada bütün düşmanlar bize doğru akın ediyor. E, alfa testi bilmiyorum. Hani e, giriş sağladınız mı? Yaptınız mı? Hiçbir bilgim yok ama e, bir Steam mailinize bakın. Oyunu bir deneyin. Tutar. Yani bu oyun tutar mı? Bence tutar. Silah dinamikleri hoşuma gitti. Yani hiç cringe değil. Escape from Tarkov modu da var. Onu da ayrı bir videoda birlikte oynarız arkadaşlar. Ranked modu falan da güzel olacak ama silahlara hep rank kasmamız lazım bizim. Baba baba tamam tamam tamam. Tamam. Tank var. Deneyelim.
Kayma var mı? Hemen onu deneyeceğim. Öldü. Silah sesleri güzel. Veriyor. O hissi veriyor. Oo. Tamam tamam. Evet, böyle oynamamam gerekiyordu. Haklısın. Doğru söylüyorsun. <laughs>
Enemy assaulting one of our objectives.
Kral biz hemen şöyle mangamız falan yok mu? Mangamızdan doğamıyoruz büyük ihtimalle. Farklı modlarda gelecekmiş bu arada Delta Force'a. Bilmiyorum, böyle akranım olan, olan veyahut da yaşı benden büyük olan böyle beş altı yaş, e, böyle otuz otuz beş yaşındaki e, abilerimiz bilecektir.
Hold the objectives as long as you can.
Kardeşlerimiz bilecektir neyi? Delta Force'u. Hani şu anki yeni arkadaşlarımız alfa kuşağı çok bilmez. Ama güzel geliştirmişler. Üzerine çok güzel koymuşlar. Yok be kanka. Burada tank var. Buraya gitmenin bir anlamı yoktu. Ama ben çok sinirlendim şimdi. Ne olacak? Kanka. Olur musun burayı? Hadi. Hadi oğlum. Geldin. Geldin kanka. Gel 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 gel. Oğlum onu kaldırdım. Beni de kaldır. Adamsın. Adamsın. Zaten ölmüştüm. Ölümüne şunu vurup gideceğim. Yat lan. Yat oğlum. Siz çok iyi. Siz çok iyiymiş. Hayırdırsınız siz. Siz hayırdırsınız oğlum. Biz F P S shooter oyuncusuyuz. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek seni. Gel lan. Namussuz.
They sustained minimal losses. We cannot let the enemy break through.
Return to battle. <laughs> Hadi gel. Yat. Bu Sonic Trap ne yapıyor?
Enemy neutralized objective Bravo one.
İyi ki eğildim. P U B G oynuyor gibiyim. Kanka ne diyorsunuz? E-sporcu olur muyuz bu oyunda? <laughs> Ekran oynattırıyor kanka, ben bir şey yapmıyorum vallahi. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi. on bire yakın yaptık kilimizi. Oyunun oynanışı zor değil. Ee, silah dinamikleri kolay. Yani tepedeki bir adamı vurmak istiyor. Yani çok ilerideki bir adamı vurmak istiyorsa biraz mouse'u aşağı indiriyorsun. Zaten dümdüz gidiyor. Hani ben bir zorluk görmedim arkadaşlar.
Bravo one is now under enemy control.
Oyunun tamamıyla mantalitesi bu şekilde. Oyundan çıkalım.
Starting to attack enemy's position.
Ee, zevkli mi? Çok zevkli. Ee, alfa sürümü, alfa sürümü. Hani güzel. Diğer bölümlerde zaten ben bunun Escape from Tarkov tarzında bir modu var. Ee, kaçış modunu da siz değerli kardeşlerime göstereceğim. Her silah bir level kasıyorsunuz. Klasik. Menü güzel. Hani fena değil abi. Hani birazcık daha geliştirebilir. Böyle P U B G mantığı, bir Fortnite mantığı yapmışlar. E, güncellemeler geldikçe ben tamamıyla bu oyunun güzelleşeceğini düşünüyorum kardeşlerim. Şimdi e, bizim için en önemli şeylerden bir tanesi aslında Fortnite. Fortnite'a yepyeni şeyler geldi kardeşim. Masa üstünde bu arada bu renk çok farklı oldu ya. Dur.
User. E, birazcık tabi burada şeyi arttırmak lazım. Bak Night Vision modu gördünüz mü arkadaşlar? Night Vision modunda siyah olan yerler çok farklı gözüküyor ama kameram artık bunu size gösterebilecek mi bilmiyorum. E, bilginiz olsun. Evet, şimdi Fortnite'a özellikle bu hafta bakın neler geldi. Fortnite bizim için çok önemli. Çünkü hıza dayalı bir oyun. Buradaki yüz seksen F P S'yi görmek bizim için mutluluk kaynağı olacak. Ve Fortnite'da bu hafta neler oldu hep birlikte bakalım kardeşlerim. Kardeşlerim Fortnite'a giriş yaptık. Ekranımızı yüz seksen hertz'e aldım ve şu anda Fortnite evreninde büyük şeyler var. Fall Guys geldi. Bakın sağ tarafta Fall Guys map'ini görebiliyoruz ve en önemlisi geri sayaç geldi kardeşlerim. Cumartesi günü eventte YouTube'da buluşuyoruz. Uzun süre sonra Fortnite helal olsun. İşte bu. Ben size demiştim Megalodon tarafında bir sayaç gelecekti. Bundan sonraki, evet bu bir ekran videosuydu. Sizlere Fortnite'ın ve bu hafta gelen güncellemeleri göstermeye çalışıyorum. Ve Fortnite'a geri sayaç geldi kardeşlerim. Bakın. Herkesten beğeni bekliyorum. Epic Games'e her beğeni helal olsun. Ve mükemmel eventler gerçekleşecek. Pandora ile alakalı harika şeyleri kardeşlerim, siz değerli kardeşlerimizle birlikte göreceğiz. Ve hep birlikte gidelim geri sayacağa. Ya bu haftaki Fortnite güncellemeleri çok güzel. Fall Guys var ve Pandora kutusu var. Bazı görüntülerde bunu beğeni sayımız şöyle bir bin yapalım mı? Bin de size bu akşam bir Fortnite teorisi atayım. Hele şükür şu geri sayacı görüyoruz kardeşlerim. İşte bu. Geri sayacı hep birlikte görüyoruz. Şöyle bir iniş yapayım. Evet. Bakın burası patlayacak büyük ihtimalle ve e, tamamıyla Kızıltepe Kulesi'nden Ezici Enkaza, Kumlu Kent tarafından gelen her şey burada birleşiyordu ve biz geri sayacı işte Fortnite'tan bunu istiyorduk. Ve Pandora'da çok güzel mini eventler gördük. İşte şuradaki e, heykel harekete geçmişti ve şu an geri sayaç geldi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşlerim. Fortnite'ın bu haftaki güncellemelerinde görebileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi bu. Diğer bölümde inşallah Fall Guys olan map tarafına da gideceğiz. Ben şimdi şöyle hemen aşağı ineyim. Arabamızı aldık. Ne olabilir? Evet, teoriler başlayacak. Bu arada bakar mısınız? Ekran muazzam. Şimdi e, ince tabii ki de burada e, benim gözüme gözüken e, detaylar, ayarlamalar var. Herkesin kendi gözüne uygun bir ekran ayarı vardır ama ben şu sayacı gördüm ya hocam. Hiçbir şey demiyorum. M S ekranı uğurlu geldi kardeşlerim büyük ihtimalle. Bakın çok güzel. Büyük ihtimalle bizim dediğimiz olay. Buraya zaten bir e, benzin takviyesi olayı vardı. Onu yaptılar. Bakar mısınız? Çok güzel abi. Bir dakika, Fall Guys bölgesine doğru gidelim. Geri sayaç bizim için çok çok iyi oldu. Çok çok iyi oldu arkadaşlar. İşte bu. Hadi gidelim bakalım. Fortnite hareketlendi kardeşlerim. Şu anda map'te bakın. Fall Guys'ı görüyoruz. Güzel bir işbirliği olmuş. Ha, Battle Royale'e gelmesi biraz şey. Hani dedim belki bir mod olarak mı gelecek acaba? Belki o da gelebilir. Ama Fortnite adasında bu tarz değişiklikleri görmek çok güzel. Ama en önemlisi arkadaşlar tabii ki de sayaç. Say Oho, baksanıza. Eventleri beklerken biz ne oynuyorduk? Fall Guys. Ulan demek içime doğmuş. Baksana, ooo çok güzel lan.
Aşırı iyi. Herkes burada şu an. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bunun bir videosu gelsin mi? Bence gelir. İlk Fall Guys tarafına atlarız, sonra sayacın oraya gideriz. Bakın. Buraya galiba direkt atlıyorlar. Yukarı çıkmanın bir mantığı var mı? Herkes burada bakın. Herkes. Şu an Fortnite hareketlendi kardeşlerim. Fortnite'tan söyleyeceklerimiz bu kadar. Mükemmel spoilerlar var. Bir sonraki videomuz teori artı gameplay. Bak. Müke... Aa! Ah! Yapamadım. Evet, Taci buraya gelmiş. Evet, Fortnite güncelleme notları bu şekilde kardeşlerim. Şu anda geri sayaç geldi. Çok heyecanlıyım. Bunun ayrı bir videosunu sizlere yapmak istiyorum. Hadi bakalım. Valorant'tayız. yüz seksen hertz'e Valorant oynuyoruz ki şu anda en popüler oyun Valorant. Bir F P S oyunu olduğu için kardeşlerim. E, M S dediğimiz, bakın gecikme, sizin internetiniz, ping oranınız ve hertziniz Valorant için her oyun gibi Valorant için de çok çok önem arz ediyor kardeşlerim. Şimdi bakalım bir güncelleme gelmiş diyorlar. Bu ekran oynattırıyor kanka. Bak harbiden yani çok büyük e, farkı var. Takur tukur sesler geliyor. <laughs> Takur tukur takur tukur. Şş, oynuyoruz abi oyunu. Her oyunu oynama şeyimiz var. Oyun Fatih'iz abi. Ah be, prefire atayım dedim de olmadı. Oğlum birinciyiz. Ha, ısınma bu. Şimdi başlayacak tabi. Bugün bütün oyunları oynadım size. Ben de abi. Bu arada rahat oynayamıyorum. Şu telefonumu e, sağ tarafa almam lazım. Bir saniye. Ah be. Vuruyorduk. Bu arada çok akıcı ya. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun oynarken abi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. Şimdi Valorant Counter'a göre daha akıcı bir oyun. Bak onu söyleyeyim. Counter bu kadar akıcı bir oyun değil. O yüzden Valorant da dediğim gibi hani M S'tir, Hertz'dir çok çok önemli. Evet biliyorum. Red Hat açmamam gerekiyor. Bayağıdır oynamıyorum ya. Elim çok soğuk.
Oy iyi oynadı ha. Adam iyi oynadı hocam. Hakkını ver. Bir ejderim olsa oynayacağım da kanka. Bir ejderim olsa. İşte Counter'dan buraya geçince tabii birazcık sıkıntı yaşayabiliyoruz. Sizin ranklar ne? Valo bu adam oynuyor kanka. Bu Smurf bu adam. Ben sana söyleyeyim. Mermi kendi gidiyor he. Şimdi her zaman derdim ya bilek mi önemli? Yoksa... Ya çok sıkıntı. Tek tek sıkmam gerekiyor herhalde. Valorant'ın çünkü birazcık sprey şeyi farklı. Çok farklı. Hadi bakalım şöyle son kez bir daha bir. Oh be. La adam pompalı çekmiş kanka ya. Pompalı eğimi mi kasıyorsun kankacım? Burayı kapatanın var ya. Ağzına yılan ya. Oy ne döndüm. Hani lan Red Dot açılmıyordu. He? Boşuna mı koymuş lan oyun bunu buraya? Full Red Dot'la vurma challenge yapayım mı? <laughs> Kafaya vurdu mu zaten one tap. İyi de. İşte buna alışmak lazım arkadaşlar. Buna alışmak lazım. Ama çok akıcı harbiden. Yani ekranın internetisinin farkı çok oluyor. Gel. Sen de gel gel gel. Ah be. Bu arada bu silah da çok iyi. Vallahi Guardian çok güzel. Ben bunu hep kullanıyordum. Bak bu çok iyi bir silah. Şu adam sadece revolver oynuyor. Bak bunlar red dot açabilirsin mesela. Bunlar red dot açabilirsin, güzel oluyor. Evet kardeşlerim, Valo'dan da bu kadar. Harbiden ekran efsane güzel. Bak benim gibi bir Valo eziği bile ha, öyle ya da böyle güzel oynuyoruz abi. Hani eğim olduğu sürece baksana ikinci olduk. Çok iyi. Biraz D P I sorunum da var. Yani siz kaç D P I'de oynuyorsanız yazın. Ben de bir deneyeyim. Ben döndüm o geldi kanka. Ben döndüm o geldi. İzle. Quickscope.
On öldürme.
Bir hakkım var. Abi ben neler yapıyorum ya. Dur.
Beş öldürme kaldı.
Ah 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 ah. Neyse adam kazandı. Güzeldi kardeşlerim. Yani e, hem ekranı bir çıplak gözle test ettim. Tamam mı? İyi, yirmi üç kill yapmışız kanka, daha ne olsun. Prefire atayım da gol vuracağım. Evet güzeldi. Bitişe geçelim mi? Hadi bitişe geçelim arkadaşlar. Hadi bitişe geçelim. Bugün siz değerli kardeşlerimizle birlikte hem geri sayacın, Fortnite'e gelen Fall Guys'ın ve gelecek olan büyük eventin haberini verdik ve en önemli yanımıza yoldaşlık ve arkadaşlık eden M S I'ın monitörü oldu. Hakikaten çok güzel performans aldığımı söyleyebilirim. M S I tekrardan kalitesini bizlere konuşturdu. Delta Force'u da Steam üzerinden yakında bekleyin, zaten çıkışı yapılacak. Valorant'a da baktık bugün. Hakikaten F P S'de yüz seksen hertz'i bana mükemmel renk kalitesinde verdi, bunu çıplak gözle görebildik. Sizlere çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tarz videoların devamı için beğen atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.